Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok manyak bir şey deneyeceğiz abi. Şu anda kendi hesabımdayım arkadaşlar. Ve bu hesapta abi 30. kademeye kadar Belle'yi almak için geldim arkadaşlar. Fakat ben şöyle bir manyaklık yapacağım abi. Buradan öncelikle Belle'yi almayacağım. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun abi diye sormayın. Çünkü benimki manyaklık abi. Ve arkadaşlar mega kutulardan ya da büyük kutulardan bu Belle çıkar mı onu gerçekten merak ediyorum. Benim zaten yukarıda da bayağı mega kutum, büyük kutum falan filan, artık aklınıza ne geliyorsa bayağı kutumuz var gençler. Bunları açacağız. Aynı zamanda aranızdan tam 9 kişiye birden şöyle göstereyim hatta arkadaşlar. Nerede lan? 9 kişiye yeni karakter Belle'yi alması için 100 liralık 100 liralık kodlar aldım arkadaşlar. Bunları da aranızdan sizler 9 kişiye vereceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey aşağıdan videoyu beğenmek, kanala abone olmak. Yani bunu yaparsanız çekilişe katılırsınız. Bak hocam videoyu beğen, ondan sonra abone ol yazıyor ya, abone ol. Abone olundu mu? Ondan sonra bas bildirim ziline kanka. Tümü yazıyor ya, tümünü seç. Bunları yaptığınız zaman arkadaşlar çekilişe katılıyorsunuz. Şimdi başlayalım hacı. Hadi bismillah diyoruz arkadaşlar. Kutulardan açmaya başlıyoruz. Önce megaları açacağım abi. Birinci mega. Lan Allah, bunu almadan alamıyoruz, dur. Oğlum büyük kutudan çıkmadı lan. Hadi bismillah. Bir mega. Aga megalardan çıkarırsak çok iyi olacak lan. Oğlum bir mega daha. Aga vermiyor lan. Hadi 30 binin Allah'ım 30 binin megasından vermesi lazım. Bak 30 bin. 30 bin oğlum, boru değil. Hadi bismillah ve Allah cezanı gelmedi lan. Bir büyük de buradan açacağım gençler. Bakalım olacak mı? Lan oğlum oyun bug'a girme. Hacı vermiyor oğlum. Böyle bir manyaklık yapmasam mı ben? 32 bin kupanın megası. Allah'ım inşallah buradan gelir. Abi vermiyor. Lan yeni karakter belliği vermiyor gençler. Neyse slasher koltuğu alıyoruz. İşte bu bebeğim be. Slasher koltuğu sevdim arkadaşlar. Şimdi hızlı. Önce abi ben bunları arkadaşlar şöyle random bir şekilde açıyorum. Megalar da olur, şey de olur. Yani bugün illaki o belleği çıkaracağız arkadaşlar. Ben bu kadar kutu biriktirdiysem ve manyaklık yaptıysam abi o belle bugün çıkacak arkadaşlar. Oğlum yalnız var ya şöyle ücretsizden verse efsane olur. Lan vermiyor lan. Belleği vermiyor lan. Aga hadi bir büyük. Allah büyükten geldi sandım lan bir ara. Hadi mega. Hocam mega Allah cezanı. Allah ama vermiyor. Gençler Supercell vermiyor lan. Oğlum şaka mı yapıyorsun reis? Hadi büyük. Abi niye vermiyorsun? Lan kutulardan çıkarmak istiyorum ben belki. Aga yok. Vallahi vermiyor var ya. <laughs> Arkadaşlar verir mi, ne diyorsunuz? Oğlum ver lan Belle'yi. Abi kutulardan ver. Ben para verip almak istemiyorum belki. Allah Allah. Hadi bir mega daha. Oğlum keşke böyle bir manyaklık yapmasaydım ya. Lan vermiyor, yemin ederim vermiyor lan. Oha. Yemin ederim ben psikopata bağladım lan. Oğlum versin. <laughs> Abi 30'a geldik hala vermiyor. Lan oğlum ben Belle'yi alıp maxlasaydım şu an Belle max'tı. Abi ben niye böyle bir manyaklık yaptım? Al Belle var, mega var. Hadi bir mega daha. Oğlum gene vermedi lan. Lan gene vermedi, Allah belanı ya. Önceki sezondan büyük kutulara hadi lan. Abi 45 tane büyük kutum var. 45'inden bir tanesinden gelecek. Yani %100 gelmek zorunda arkadaşlar. Gelmezse acayip ayıp edersin. Bak. Bak hacı, onu bana yapma. Sadece bir tane Belle. Oğlum oradan almak istemiyorum ben ya. Allah Allah. Yok arkadaşlar vallahi vermiyor. Supercell bugün bir kendinde değil abi. Şöyle herkes şu anda videoyu beğensin, kanala abone olsun. Belki bir gaza gelir Supercell verir. Yayını beğenip kanala abone olun arkadaşlar. Hadi lan. Aha 31. Bence 31'de verecek. İzle. Hocam 31'in gücü adına verir mi? Bakıyoruz. Gene vermedi. Ya Allah cezanı vermesin senin ya. Oğlum ciddi ciddi vermeyeceğim mi lan? Aga yemin ediyorum vermiyor lan. Abi ben Belle'yi alsam max'tı şu an. Lan oğlum versene. Ya Allah! Büyük kutudan Belle. Allah'ım ne oluyor? Büyük kutudan Belle'yi çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonunda lan. İşte bu bebeğim. Sapırsel. Ben alırım dedim. Alırım dediysem alırım kardeş. Ben Belle'yi büyük kutudan alırım arkadaşlar. Gençler herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Gerçekten çok büyük emek verdim. Bayağı şey yaptım. Büyük kutudan Belle'nin ebesini belledik. Evet. Ebesini bellemeyi severim abi. Devam ki. Vallahi çıktı lan. Oğlum şaşırdım ya. Hadi Belle'yi bir dakika hacı. Şimdi sırada Belle'yi makslama zamanı gel. Gel oğlum, öyle Belle'nin kurtuluşu yok oğlum benden. Arkadaşlar bu Belle'nin ebesini bellerim ben bak. Bir dakika hacı. Şimdi arkadaşlar. Bende Belle var abi. Ben buradan Belle aldığım zaman bana iki tane Belle mi verecek lan? <laughs> Oğlum iki tane Belle mi gelecek harbiden? <laughs> Vallahi ben bunu aldığım zaman acaba ne gelecek? Abi ebesini belledik demiş. Oğlum ebesini bırak, nenesini bile belledik. Oğlum ne gelir lan, bir dakika. Bende Belle var. Aga Belle'yi almadan Belle aldım bak. <laughs> Arkadaşlar Belle'yi almadan Belle aldım lan. Oğlum çok şanslıyım ya. Bir ücretsiz. Tamam Belle'yi o zaman bir maxlayalım gençler.
Hemen geliyorum abi buradan. Önceki sezon devam abi. Belle'yi maxlamaya devam. Büyük kutudan Belle çıktı, çıldırdım. Evet, videonun başlığı bu olacak arkadaşlar. Büyük kutudan Belle çıktı, çıldırdım. Yani sizce bu clickbait mi? Bence clickbait değil abi. Oğlum büyük kutudan Belle çıktı, çıldırdım mı çıldırdım. Yani videonun başlığı bence bu olsun. Haklı mıyım arkadaşlar? Evet gençler, şimdi Belle'yi maxlıyoruz. Biraz Belle ile oynayacağım. Ondan sonra sizlere Brawl Pass alacağım 9 tane. Hadi hocam, Belle maxlandı mı lan? Oğlum yıldız gücünü alsaydık bari ya. Aga bak, ben normalde, tamam mı? Bir dakika şunu şöyle bir yapayım. Gel hacı, 63.000 tane altınım var. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde geliyorum. Buradan Belle'nin ebesini belliyoruz abi.
Gotta do everything myself.
Oh, altınları bas bas, maxlandı mı lan?
Come on, let me show you how it's done.
Oğlum 8 seviye lan.
Fizzle
Allah, bir dakika. Önceki sezonda ne var? Bir şey yok hacı. Burada ne var? Arkadaşlar bunu aldığımız zaman ne verir acaba ya oyun bize? Oğlum bir dakika, biz de <laughs> Belle'yi aldık. Şimdi bir de buradan Belle'yi alırsak ne olur? Ne olur şimdi bunu merak ediyorum ya. Abi Belle'yi aldık. Bir de buradan Belle'yi alırsak ne olur lan? Chat ne diyorsunuz? Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldi. Yani ben mega kutudan Belle'yi çıkardım. Pardon, büyük kutudan çıkardım. Yeni gelenler varsa burada bir tane daha Belle var yani. Benim iki tane Belle'm var lan. Gençler 8600 kişi olduk. Yayını en az bir 10.000 beğeni yapalım abi. Gerçekten Belle'yi büyük kutudan çıkarmak için bütün kutularımı açtım aga. Daha ben ne yapayım ya. Vallahi arkadaşlar herkes şu an yayını beğensin.